Herkese merhaba. Malum nar mevsimi geldi. Artık güzel güzel narlar çıktı. Şimdi nar nasıl ayıklanır? En büyük sorulardan bir tanesi bu sorunlardan. Şimdi gerekli olan malzemeler, temel malzememiz nar. Burada mı? Nerede? Burada. Tamam, nar. Bir bıçak, bir tahta kaşık ve bir kase. Hemen ne yapıyoruz? Narımızı ikiye kestik. Şöyle kan kırmızı mis gibi. Bunun işimiz bitti. Evet. Alıyoruz, elimize yerleştiriyoruz ızgara şeklinde. Başlıyoruz bunu dövmeye. Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Böyle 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 böyle. Böyle şiddetini güzel ayarlamanız lazım. Az vurursanız çıkmaz. Çok vurursanız bu sefer darmadağın olur kabukları. Etrafa sıçrar. Hanımınız bunu görürse malum nar lekesi çıkmaz. Değil mi hayatım? <laughs> Benim öyle bir kazalarım var da o yüzden. Evet. Bu birincisi. Bu bitti. Şimdi ikinciye geliyoruz hemen. Güzelce böyle. Yer misin, yemez misin? Öyle tahta kaşığın tersiyle. Güzelce vuracağız. Biraz yumuşayacak. Elimiz biraz şey olacak ama şekildeki gibi en ufak damarlarına kadar tamamı boşalmış oluyor. İlk parçayı da gösterelim. Evet. Olay bu. Sonra şunlar olabilir. Bunları hemen böyle ayıklıyoruz. Şöyle. Size hemen böyle 2 dakikada koca bir narın ayıklanması.
Ve kıpkırmızı tane tane narımız çıktı.
Evet, herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.